Selamlar cümleten. Yeni bir videoda daha buluştuk. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün yine çiftliğin vlogunu çekeceğiz inşallah. Devam bu şekilde. Çok karardım, yandım. İdare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Sarı altın sülüğünü kaçırmış arkadaş. Şu an çekiyor mu acaba? Yıldıray abi. Oradan töbe alamazsın onu. Yıldıray abi kaldır onu oradan. Ha? Bak dikkat et, ceviz ağacından düşen iflah olmaz ha, ona göre.
Yemek çağırmaya kaçlar onu.
Doğru mu Ercan abi?
Ya bunun dalı geri.
Hüseyin abi, Hüseyin hocam geliyor.
Bizim köyde ceviz ağacından düşüp yaşayanı hiç görmedim. Hadi çıkacak, dikkat et. Dikkat et. Öyle tut, öyle tut. Kepçeyi ters çevir. Ters çevir şimdi kepçeyi. Ters çevir.
Ceviz ağacına düşen iflah olmaz ya.
Kaplan gibisin be.
Çıktı mı?
Tuttu tabi.
Tuttu mu? İyi iyi iyi. Buraya gelin hemen ben buradan. <laughs> Gidemem ben burada.
Ta kendimi geride.
Çıkmasına çıktı değil mi? Gidemiyor. Yo, kürekçilerle gitti. İflah olmaz.
Bak malzemeye bakma Efe. Kime şikayet edersin?
Ne? Sıkıntı yok. Alo. Direkçilerle beraberim, ne yapacağım? Sen mi gideceksin? Tamam. Hadi.
Ulan bizim menemenin de perişan ettim be. Ne çektim be kardeşim.
<laughs> Ceviz ağacına düşen iflah olmaz.
Sana da bir kere alırsın bari.
Hadi gidelim. Ve bu yakalandı. Aferin, böyle hatalarını telafi ediyorsun, sana hayran kalıyorum. Çıkacaksın abi. Torosların zirvesinde de olsa çıkacaksın, alacaksın onu. Bu kadar basit.
Yapıyorsun bu işi Arif.
Kuluçka makinesinde çıkan minik bebeklerle başladık. Bu aldığım bantam brahmaların bantam avustralopların civcivlerini, yumurtalarını koymuştum makine. Yanında da 3-5 tane farklı ırklarda işte yumurta ne varsa onu koymuştum. Bir tane Chabo Japones, bir tane Ponix ve 3, 6, 9, 11 tane de bantam avustralop civcivimiz çıkmış. Vallahi çok sevindim. İnşallah büyürler. Böyle devam edeceğiz bugün. Acıkmışlar bakın, birbirlerini yemeye çalışıyorlar şu anda. Gel. Gelin hadi yerinize yerleştirelim. Evet, bunlar da bugünün sürprizleri. Hayır hayır, suya girme, tamam. <clears throat> Kuzey kılkuyruğun dişisi bu sanırsam. Seni yakalayacağım, hayır. Seni yakalayacağım, güvenli bir yere alacağım. Yavruları çıkmış. Buraya nasıl geldiler bilmiyorum. Ta havuzun öbür tarafında yatıyordu bu. Suya sokmuş sanırsam. Yavrular da onu takip etmiş, getirmiş buraya. Seni yakalayacağım, tamam. Maşallah. Lan bugün çıktınız daha. Şuna bakar mısın abi? Yüzüyorlar cazır cazır. Vallahi on numara görüntü. Yok kızım yok. Korkma korkma korkma. Acaba vururlar mı? Biraz takip edeyim, olmadı. Vurmazlarsa suyun içinde çok daha iyi büyüyeceklerine eminim. Şu an mesela ot yiyorlar. Böyle biraz takip edeyim. İnşallah zayiat olmaz. Oğlum içine girme be. Gel. Yiyin hadi.
Siz ufak boylarsınız herhalde. Güzel olacaksınız ha. Şunun ibiğinde hata var gibi. O çok iyi. Size de vereceğim ben. Niye acele ediyorsunuz ki anlamadım. İçeri girme içeri. Hep yemi döktün şerefsiz. Tamam yeter hadi. Gidin hadi. Yem yapacağım ben hadi. Bakar mısınız? Hareketlere bak, hareketler. Lan gidin lan. Bakın biri anne baba, öbürü neyci amcamın anlamadım. Oğlum sizin derdiniz ne? Gidin lan. Bak baba baba baba. Baba baba onu saldırıyorlar. Hayırdır oğlum? Hey! Şşş. Tamam korktum tamam. Tamam korktum. Tamam korktum tamam gidiyorum tamam. Tamam gidiyorum tamam. Sizi manyaklar sizi. Su bugün yeni değişti. Böyle efsane bir görüntü. Şöyle yapalım abi. Buradan kapak resmimizi alırız her türlü. Evet. Muhteşem. Cüce Avustralop tavuklar. Çok güzeller. Efsane hayvanlar. Yani efsane asillikte mükemmel hayvanlar. Hadi bir öt oğlum. Boyutuna bakmayın, yumurta makinesidir kendisi. Oğlum kaçma lan.
Hepsi tavşanı merakla seyrediyor. Şuna bakar mısın? Hepsi tavşanı izliyor şu an. Hepsi meraklı gözlerle tavşanı izliyor. Şşt. Vuracaklar bak bak. Gidin buradan. Evet, şöyle bir devam edelim. Akşam serinliği basmıştı. Ondan sonra dedim hayvanların hepsini salayım, bir video alayım şöyle. Tabii hepsi çıkmadı. Şu an kümeslerin içinde olan hayvanlar da var ama birçoğu kapıyı açtım. Şöyle göstereyim. Burada yine işte light brahmalarımız var. Maşallah çok iddialı bir horoz. Evet, gayet iyi. İnşallah sırtı az daha uzarsa çok güzel olacak. Şöyle hepsi çıkmadı tabii, doğal olarak kavga ediyorlar. Buradan şöyle gidelim. İçeriler tıklım tıklım dolu. Farkında olmadan çok üretim yapmışız. Bak, kapakları açmadığım ufak hayvanlar da var. Şöyle göstereyim. Şşş, kavga yok, kavga yok. Vay şerefsiz. Şöyle gidelim abi. Ondan sonra burada yine keza böyle bantam brahmalar var. Tavus kuşumuz kuyruğunu dökmeye devam ediyor. Bu göstermiş olduğum hayvanların birçoğu şampiyon arkadaşlar bu arada. Bakın Barbu Danvers. Kızım ne yapıyorsun? Gel. Gel. Böyle. Bakın burada ne var bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Tavşan ne yapıyorsun? Pişt, gel. Tavşanları da salık bıraktım ha. Bugün gün boyu neredeyse salıklardı. Kedi falan şu an için yok ama şöyle göstereyim. Nereye gittin? Gitme oraya, gel. Oraya gitme, gel. Ne yapıyorsun? He? Gez bakalım hadi.
Hayır, oraya girme, oraya girme, oraya girme. Oraya girme, gel. Tamam. Hadi koş. Evet, bu şekilde böyle bir gün geçiriyor hayvanlar. Streslerini atsınlar. Çoğunun horozunu salmadım ki kavga dövüş olmasın hesabı. Şöyle göstereyim. Sonrasında burada da hayvanlar var yine. Phoenixler. Ne yapıyorsunuz? He? Evet. Bunlar da çok iyi abi. Şu anlık durumları gayet iyi. Kuğularımız burada yatıyor. Su kuşlarını çok gösteriyorum da genelde tavukları gösterme fırsatım olmuyor. Evet, bantam avustraloplar. Elemanlar burada. Bugün bu şekilde devam ediyor. Burada bakın. Korkma be, korkma. Dün çıkan ördek yavrularımız da burada. Yine mi çıktı biri ya? Dışarı mı çıktı acaba? Çıkmış olabilir. Bunlar burada şu anlık güvendeler. 4 5, tamam, doğru. Sayı 5. Evet. Burada bitirelim videoyu. <clears throat> Arkadaşlar, videoyu beğenmediyseniz beğenmenizi rica ediyorum. Videonun da sonuna geldik.